Babam var ya bazen beni çok sinir ediyor. Mesela ne yapıyor? Mesela benim alma dediğim şeyleri alıyor. Mesela annem, ben diyorum ki hayatım diyorum şöyle bir şey almayı düşünüyorum ama daha sonralardan diyorum bir bakıyorum hemen almış. Annem daha ne istiyor ya ne güzel kocan olmuş benim de ne güzel babammış. Bak sen ne güzel uyuyor. Bak bak ben nefesini öleyim onu. Allah'ım inşallah annemle babamı korusun. Babamı korursun inşallah çok güzel babamı yedirmesin. Ya anne, <laughs> Çok ne? tatlı babam. Neydi şimdi bu ya? Annem babam işte çok tatlı bizim istediğim şeyi alıyor. Daha ne istiyorsun? Ya. Hemen alsın istemiyorum. Gereksiz masraf yapıyor. Anne masrafı ya. Bırak adam alsın istiyor işte. İstiyor işte. Adam seviyor baksana seviyor işte alıyor bizim için eve. Bak ağaç aldı iki tane bile. Eve. Ne? <laughs> Pablo oldu. Çiçek aldı. Bir şey almıyor adam. Ne alsın ki bir şey almıyor.